Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Seyit Ahmet Kılınç. L G S iki bin yirmi Fen Bilimleri sorularının çözümüyle sizinle beraberim. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, şekilde bir D N A modeli verilmiş ve bir kısmı işaretlenmiştir. Buna göre bu modellerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bakalım, D N A'daki bazı eşleşmeleri tüm canlılarda aynı şekildedir. Arkadaşlar guanin, sitozin eşleşmesi, adenin, timin eşleşmesi bütün canlılarda aynıdır, doğrudur. İşaretlenen kısım genin bir bölgesi olabilir. Olabilir. Mesela şunun tamamı arkadaşlar bir gen, şu da genin bir bölgesi olmuş olabilir. D N A zincirleri nükleotit olarak isimlendirilen birimlerin birbirine bağlanması sonucu oluşur. Evet, dikkat ederseniz timin, adenin, guanin, sitozin bu eşleşmeler sonucunda arkadaşlar bağlanıyorlar, bağlanıyorlar ve bir D N A oluşuyor. Bu da doğrudur. İşaretlenen kısımdaki nükleotit dizisi tüm canlıların D N A'larında aynıdır. Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. Yani bütün canlılarda bu aynı olacak diye bir şey yok. İkinci sorumuza geçelim isterseniz. Araştı-, bir araştırmacı bezelye bitkilerini kullanarak yaptığı iki aşamalı çaprazlama sonucunda yüzde elli oranında beyaz çiçekli bezelye bitkisi elde etmek istiyor. Bakın bu önemli bir bilgi. Araştırma bu amaçla şu, şu şekilde çaprazlanıyor. Bakalım mor çiçekli ve beyaz çiçekli bir bezelyeyi çaprazlıyor. Arkadaşlar birinci kuşakta tamamının ne olduğunu görüyor? Mor olduğunu görüyor. Demek ki bu bize şunu gösteriyor. Buradaki mor çiçekli bezelye büyük A büyük A. Buradaki de küçük A küçük A. Birinci kuşağın tamamı büyük A küçük A. Peki daha sonra ne oluyor? Bu mor çiçeklerden iki tane alıyor ve araştırmacı ikinci aşamadaki çaprazlama sonucunda beyaz çiçekli bezelyelerin istediği oranda ortaya çıkmadığını gözlemliyor. Çıkmaz arkadaşlar. Çünkü bunun ikisini e, çaprazladığımızı düşünelim. Büyük A küçük A, büyük A küçük A. Ne olur? Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A. Dikkat ettiyseniz oran yüzde yirmi beştir. Yani yüzde elli olmaz. Bizim istediğimiz oran kaç? yüzde elli. yüzde elliyi arkadaşlar şundan elde edersiniz. Başka da olmaz zaten. yüzde elliyi bundan elde edersiniz. Şimdi bakalım birinci aşamadaki beyaz çiçekli bezelye bitkilerinden iki tane aldığını düşünelim. İki tane küçük A küçük A alırsa arkadaşlar oran yüzde yüz edecektir. Bu yanlıştır. Birinci aşamadaki çaprazlanan mor çiçekli bezelye bitkisi, hemen yazalım. Büyük A büyük A. İkinci aşamada çaprazlanan mor çiçekli bezelye bitkisinin birini çaprazlamalı. İkinci aşamadaki mor çiçekli bezelye de bu. Bunu çaprazladığımız zaman arkadaşlar yüzde yüz mor çıkar. Olmaz. Peki C'ye bakalım. Birinci kuşakta elde ettiği bir bezelye bitkisiyle. Birinci kuşaktaki bezelye bitkimiz neydi? Büyük A küçük A'ydı. Güzel. Ee, beyaz çiçekli bir bezelye. Beze, beyazın tek ihtimali var zaten. Evet, aradığımız cevabı bulduk arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Çünkü bunda yüzde elli çıkar. İkinci aşamada homozigot mor çiçekli iki bezelye. Arkadaşlar homozigot mor çiçekli iki bezelye ne demektir? İkisi de büyük A, büyük A, büyük A, büyük A. Yani bunu çaprazladığınız zaman yüzde yüz mor çıkar. Böyle bir şey olmaz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Bir sonraki sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda modelde bir D N A molekülünün bir kısmı ve molekülün kendi eşleme süreci verilmiş arkadaşlar. Bu modele göre D N A'nın kendi eşlemesiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruyor.
Arkadaşlar A şıkkına bakalım. A şıkkı diyor ki bize oluşan yeni D N A'lar eski D N A'lara ait nükleotit içerisi içermez diyor. Şimdi D N A kendini kopyalarken birisi kalıptır, diğeri kopyadır. Onun için arkadaşlar biri eskidir, biri yenidir. Bu ifade kesinlikle yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı A. Diğer şıklara da bakalım. Yeni oluşan D N A iplikleri yeniden ikili sarmal yapı, evet gördüğümüz gibi ikili sarmal yapı meydana getiriyor. Bu doğru bir ifadedir. Yani bunda sıkıntımız yok. Genetik bilgiler D N A'nın kendine eşleşmesiyle yeni oluşan D N A moleküllerine aktarılmış olur tabii ki. Eşleşme tamamlandığında oluşan yeni D N A'lar kalıtsal olarak başlangıçtaki D N A'ların aynısıdır. Çünkü bu olay kopyalama işlemidir. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir araştırmacı bezelyeler arasında çaprazlamalar yaparak bir öngörüsünü test etmek istiyor. Öngörüye bir bakalım isterseniz. Düzgün tohumlu genotipi büyük de büyük de veya büyük de küçük de. Buradan şunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Düzgün tohum neymiş? Baskınmış. Çünkü burada bu şekilde verilmiş. Peki hem düzgün tohumlu hem de buruşuk tohumlu bezelyeler elde edebilir e, şeklinde bir öngörüsü var. Hipotezi bu. Deney aşamasında düzgün tohumlu iki tane bezelyeye çaprazlıyor. Yani çaprazladığı iki bezelye de düzgün tohumlu. Sonuç, oluşan yeni kuşaktaki e, bezelyeler düzgün tohumlu bezelyeler olarak ortaya çıkıyor. Sadece düzgün tohumlu, yani yüzde yüz düzgün tohum çıkıyor. Bu durum öngörüyü doğrulamamış. Çünkü öngörüde hem buruşuk istiyor hem de düzgün tohumlu istiyor. Buna göre diyor araştırmacının deneme aşamasında yaptığı muhtemel çaprazlama ile, bakın muhtemel çaprazlama ile öngörüsünün doğrulanabilmesi için yapması gereken çaprazlama hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Düzgün tohumlu iki bezelye diyor. Şimdi düzgün tohumlu iki bezelye çaprazlayacağız ve sonunda ne olması lazım? Ee, hem düzgün hem de buruşuk çıkması lazım. Fakat burada dikkat ederseniz birinci şeyde ne çıkmış? Tamamı düzgün çıkmış. Onun için A şıkkını elememiz lazım. Çünkü A şıkkından yaparsak burada küçük de büyük de şey küçük de küçük de çıkacaktır. Yani buruşuk çıkar. Bu olmaz. Şimdi bu da olmaz. Niye olmaz? Çünkü burada arkadaşlar düzgünle buruşuğu çaprazlamış. A ile B'yi eledik. Cevap ya C ya da D şıkkı. Bizde arkadaşlar şimdi öngörüsünü doğrulayabilmesi için doğrulayabilmesi için ne lazım? Öngörüsünü doğrulayabilmesi için hem düzgün hem de buruşuk çıkacak. Düzgün ve buruşuğu elde edebileceğiniz şık arkadaşlar bu olabilir. Şimdi e, düşündüğünüz zaman bu var. Ama şu şıkka baktığınız zaman arkadaşlar bunun tamamı küçük de küçük de çıkacaktır. Yani yüzde yüz elde ettiğimiz şey e, buruşuk olacaktır. Yani bu da olmaz. Onun için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bir sonraki sorumuza bakalım. Çevre koşullarının değişimiyle genlerin işleyişi değiştirilebilir. Güzel. Bir tavşan türünde kürk renginden sorumlu olan genin işlevi ortam sıcaklığının değişimine bağlı olarak farklılık gösterebilmektedir. Bu genin bir aleli tüm vücutta siyah renkli kürkün gelişmesini kontrol eder. Bu alel otuz beş santigrat derece üzerinde sıcaklıklarda etkin değildir. E, tavşanların e, vücudunun büyük bir kısmında vücut sıcaklığı otuz beş santigrat derecenin üzerinde olduğu için kürk rengi beyazdır. Bununla birlikte e, kulak, burun, kuyruk ve ayaklar yirmi beş santigrat derece gibi daha düşük sıcaklıklarda olduğunda bu organların üzerindeki kürk rengi siyahtır. Ayrıca e, yeni doğan tavşanların kürklerinin de vücudun her yerinin beyaz olduğu bilinmektedir. Güzel. Buna göre e, hakkında bilgi verilen tavşan e, türünün kürk rengiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu Himalaya tavşanından bahsediyor burada. Şimdi e, Bu bir modifikasyon. Öncelikle onu söyleyeyim. E, A şıkkına bir bakalım isterseniz. Beyaz kürklü doğanların yaşamları boyunca tüm vücut e, kısımlarının kürk renginin beyaz olması beklenir. Modifikasyonlar arkadaşlar e, yani kalıtsal olmadığı için bu e, şimdi beyaz kürklü doğabilir ama e, ortam sıcaklığı değiştiği zaman e, tekrar eski haline geri dönecek. Yani siyaha dönecektir. E, bu yanlış bir ifadedir. Vücutların siyah renkli kürke sahip olan kısımlarındaki hücrelerdeki kürk rengi ile ilgili alel bulunmaz. Burada allelin olduğu söyleniyor. Bu da yanlıştır. Yeni doğanların kürklerinin tamamen beyaz olması, embriyonun geliştiği anne vücut sıcaklığının otuz beş santigrat derece üzerinde olmasından kaynaklanıyor, kaynaklanıyor olabilir. Bu doğrudur. Niye? Çünkü annenin karnının içi, yani düşünün sıcak bir bölge. Yani her türlü e, ekstradan böyle soğuk olabilecek bir uç nokta yok. E, doğal olarak arkadaşlar e, vücudun her yeri beyaz olarak dünyaya geliyor. Ama tabii dünyaya gelince ayak veya burun, kulak daha soğuk bölgeler olmaya başlıyor ve doğal olarak oralar siyaha dönüyor. Beyaz ve siyah tenli kürk oluşumu genlerin, genlerin değil yalnızca çevresel koşulların kontrolünde gerçekleşir. Hayır arkadaşlar, hem gen hem de çevre. Çünkü genlerin işleyişini değiştiriyor buradaki çevre. Altıncı sorumuza bakalım. Bitkiler, bitkilerde çiçek organlarının çanak yaprak, taç yaprak, erkek üreme, dişi üreme organları A, B ve C genleri etkilidir diyor burada. Yani demek ki buradaki e, yapıların oluşmasında bu genler etkili. A, B, C genlerinin e, oldukları, işlevsel olduklarında oluşan çiçek organları verilmiştir. Arkadaşlar A, B, C geninin üçünün de işlevsel olduğunda normal bir çiçek elde ediyoruz. Şimdi B ve C geni var ama A geni mutasyona uğradığında bakalım taç yaprakları ve çanak yaprakları yok. Demek ki A geni hem taç yaprağı hem de çanak yaprağı etkiliyor. Güzel. B'ye bakalım. B geni mutasyona uğramış bir bitki. Arkadaşlar B olmadığı zaman sıkıntı erkek üreme organında ve taç yaprağında meydana geliyor. Şurada dikkatinizi çekti mi? Taç yaprağı etkileyen hem A geni var hem de B geni var. Peki devam edelim. C genine bakalım. Dişi üreme organı ve erkek üreme organı bulunmamaktadır. Demek ki C geni dişi ve erkek üreme organını etkiliyor. Şimdi hangileri doğrudur diyor. A geninin işlevsiz olduğu çiçekte çiçek e, organlarının tümünün normal gelişmesi beklenir. Hayır arkadaşlar, A geni olmadığı zaman dikkat ettiyseniz taç yaprak ve de çanak yaprak yok. Onun için bu yanlıştır. B'ye bakalım. B geninin işlevsiz olduğu çiçekte üremeden sorumlu hiçbir organın gelişmediği görülür. Arkadaşlar B geninin işlevsel olmadığı, şu dikkat edelim şuraya. Bakın dişi organ meydana gelmiş. Böyle bir şey söz konusu değil. C'ye bakalım. C geninin işlevsiz olduğu çiçeğin eşeyli üreme gerçekleştirmesi beklenir diyor. Arkadaşlar C geninde dikkat ederseniz dişi üreme ve erkek üreme organı oluşturmadığı için bunun üremesi beklenemez. Onun için bu da yanlıştır. Buradan çıkaracağımız sonuç arkadaşlar D olmalı. Sorunun doğru cevabı C. Çünkü çiçeklerde bir organın oluşumunun üzerinde birden fazla gen etkili olabilir. Bakın taç yaprağının oluşmasında hem A geni etkiliydi hem de B geni etkiliydi. Onun için sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Yedinci sorumuza bakalım. Ee, ekili tarla Ekili tarladaki tarım ürünleri zarar veren bir böcek türüyle mücadele edebilmek için e, yapılan uygulamada kimyasal ilaç püskürtülmüştür. E, ilaç uygulamada zararlı böcek popülasyonunun büyük bir kısmının ortamdan kalktığı belirlenmiştir. Bölge zamanla bu böcek popülasyonunun yeniden artmasından e, sonra aynı kimyasal ilaç tekrar uygulanıyor ve bu uygulama ise söz konusu böceklerin arttığı, e, etkilenmediği görülüyor. Şimdi şu böcek, e, bununla ilgili arkadaşlar ne yapılmış? Tarlada bulunan ilk önce bunlara bir böcek atılıyor, böcek ilacı atılıyor. Sonra tabii böceklerin çoğu ölüyor. Birkaç tanesi hayatta kalmış dikkat ederseniz. Daha sonra hayatta kalanlar tekrar çoğalmaya başlıyor. İkinci uygulamada diyorlar ki hani böceklerin sayısı arttı, yine ilaç atalım. Bu sefer ilaç attıklarında arkadaşlar bu ilaçlar e, ne olmuyor? Bu böcekleri öldürmüyor. Çünkü buradaki böcekler arkadaşlar zaten buradaki ilaçtan e, etkilenmediler. Yani direnç kazanıp bu tarafa geçtiler. Dirençli oldukları için bu tarafa geçtiler. E, doğal olarak arkadaşlar artık dirençliler. E, ikinci uygulamadan sonra arkadaşlar etkilenmiyor. Hatta e, dikkat ederseniz üremesine devam ediyor. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Arkadaşlar birinci uygulama sonrasında hayatta kalan böceklerin ilgili kimyasal ilaca dirençlikten sorumlu kalıtsal özelliklerini üremeyle, üremeleri sırasında yavrulara aktardığı söylenebilir. Bu doğrudur. Niye doğrudur? Çünkü bu bakın özelliğini bu yavruya aktarmış. Bu da bu yavruya aktarmış. Doğru bir ifade. Birinci uygulama yapılmadan önce böcek popülasyonunda bazı bireylerin ilgili kimyasal ilaca karşı dirençli olduğu söylenebilir. Evet. Bakın bir kısmı ölmüştü. Şu üç tanesi dirençliydi. Doğrudur bu. Ee, C'ye geçelim. Uygulanan kimyasal ilacın bir bu böcek popülasyonunda doğal seçilime neden olduğu söylenebilir. Arkadaşlar burada insan eliyle yapılan bir seçilim olmadığı için insan sadece burada böcek ilacını sıkıyor. Yani insan e, teker teker alıp seçmiyor. Onun için bu bir doğal seçilimdir. Evet, o şekilde bakmamız gerekiyor. E, bu da doğru. Birinci uygulama öncesinde zararlı böcek popülasyonunun bireylerin tamamının aynı kalsa. Bakın bu çok bariz bir şekilde yanlış. Çünkü buradaki böcekler arkadaşlar hiçbiri diğeriyle aynı e, genotipe sahip olamaz. Bunlar eşeli üreyen canlılar. İmkanı yok yani böyle bir şeyin olmasına. Sorumuzun doğru cevabı D olmalıydı. sekize bakalım. Tarım arazilerinde uygun koşulların sağlanabilmesi için insanlar tarafından çeşitli uygulamalar yapılmaktadır. Bu uygulamaların bazıları sorunlara yol açar. Örneğin diyor sulamanın fazla miktarda olması toprağın tuzluluk oranının artmasına neden oluyor. Bazı bitkiler bu ortamlarda yaşayabilirler. Çünkü hücre sitoplazmasına giren tuz iyonlarını hücre kofularına taşıyan proteinlere sahiptirler. Bazı bitkilerde bu proteinlerin sentezlenmesinden sorumlu gen aktif değildir. Biyoteknoloji uygulamaları ile bu gen kanola, buğday, domates gibi bitkilere aktarılmış ve bu bitkilerin domateslerin normal seviyeden dört kat daha fazla tuzlu ortamda büyümesi sağlanmış. Bakın e, ortama uygun, ortama adapte olmasını arttırmış bu gen. Gen aktarılmış buradaki olayda. Buna göre bitkilerde gerçekleştirilen bu biyoteknolojik uygulama ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım A'ya. Bu uygulamanın yapıldığı bitkilerin su kullanması engellenebilir. Arkadaşlar burada böyle bir derdimiz yok zaten. Yani soruyu okuduğumuz zaman böyle bir şey olmadığını görürsünüz. Bu uygulama ile tuzlu topraktaki bitki üretimi, evet burada amaç o, tuzlu topraklardaki bitki üretimini arttırma amaçlanıyor. Bu uygulama ile domatesin tuzlu topraklarda verimlilik, bakın burada domatesin e, Direnci arttırılıyor, verimi artırılıyor diye bir ifade yok. Bu uygulama kullanılan bitkilerin bulunduğu çevre koşullarını değiştirir. Bak bu çevre koşulları değişmiyor burada. Çevre koşulları aynı, sadece canlının D N A'sı değişiyor. Dokuzuncu soruya bakalım. Türkiye'de bir bölgede yirmi bir Temmuz iki bin on beş tarihinde sağanak e, yağmur, sel ve su taşkınlarına yol açmıştır. Uzmanlar bu yağışın sel ve su taşkınlarına yol açabileceği konusunda insanları daha önceden uyarmıştır. yirmi bir Temmuz iki bin on beş arkadaşlar yaz e, biliyorsunuz ki yaz mevsimi. Bu bölgede yaz aylarının genellikle yaz e, yağışsız ve sıcak olmasına rağmen e, yaşanan bu durumla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yaz ayları doğal olarak yağışsız ve sıcaktır zaten. A şıkkına bakalım. Sel olması bölgenin iklim değiştiğini gösterir. Bir kere iklimin arkadaşlar bu bir hava olayı, iklim değil. Onun için direkt çizmemiz gerekiyor. Bu tarihte yağmur yağması bölgenin iklim özelliklerinin bir sonucudur. Bakın iklim özelliği yazları genellikle yağışsız ve sıcak olması diyor. Bu iklimin özelliğinin bir değil. Yani bunu görebiliyoruz zaten şuradan. Bu tarihte yağmur yağması bir hava olayıdır. Evet, bu bir hava olayıdır arkadaşlar. Bu tahmini sadece iklim bilimci tarafından, iklim bilimci değil, bunu meteorologlar yapıyor arkadaşlar. Onun için sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. onuncu sorumuza bakalım. Yere dik olarak duran bir cismin gölge boyu bir yıl boyunca belirli aralıklarla ölçülerek şekildeki grafik elde ediliyor. Peki dünyanın güneşe göre e, olan konumları aşağıdakilerdeki gibi, aşağıdakilerden hangisi gibi olursa Mart Haziran. Bakın Mart'tan Haziran'a geçiyoruz. Bizim için nedir Mart Haziran arkadaşlar? İlkbahar ayıdır burası. E, arasında geçen sürede gölge boyu değişimi grafikteki gibi oluyor. Peki arkadaşlar şimdi dikkat ettik mi? En kısa gölge boyu ne zaman oluşmuş? Haziran ayında. E, bu bize buranın kuzey yarımkürede olduğunu gösterir. E, kuzey yarımkürede e, olduğunu gösteriyorsa arkadaşlar, e, o zaman e, şimdi bizim ne e, Mart ve Haziran ayında ne olması lazım arkadaşlar? E, şurada olması lazım. Mart ve Haziran ayı şurada olması lazım. Çünkü gölge boyunun en kısa olduğu zaman Haziran ayı. E bizde de arkadaşlar kuzey yarımküre burada e, yirmi bir Haziran'da en kısa olduğu dönem. Doğal olarak sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir odada bulunan şekildeki ranzanın ayakları üzerinde bulunduğu halı zeminine, e, zeminde derin bir iz bırakmıştır. Şu derindeki derinde iz burada, bırakıyor burada. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi yapılırsa ranza ayaklarının halı zemine bıraktığı izin derinliği artar. Bakın yani basıncı arttırmamız isteniyor kısacası. A şıkkına bakalım. Ranzanın birinci katındaki ayakların altının genişliği ayakların genişliğinden daha fazla olan bir tahta parçası konulursa. Şimdi siz bunun altına daha geniş bir tahta parçası koyarsanız basıncı azaltmış olursunuz. Bizden istenen şey basıncı arttırmak. A gitti. Ee, ranzanın ikinci katında bulunan yatak daha ağır olan e, ile değiştirilirse, ranzanın ikinci katı arkadaşlar daha ağır olan bir şeyle değiştirilirse ağırlık artar. Ağırlık artarsa da basınç artar. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. C'ye de bakalım isterseniz. Ranzanın birinci katında bulunan yatak bulunduğu yerden çıkarılırsa. Şimdi birinci kata bulunan yatağı çıkarırsanız arkadaşlar bu sefer bu ikinci kattaki birinciye düşüyor. Ağırlığı azaltıyorsunuz. Ağırlık azaldığı için de basınç ne yapar? Azalır. Batma oranı da azalır doğal olarak. C yanlış yani. Ranzanın ikinci katında alınıp başka bir yere koyulursa fark etmez arkadaşlar. İkinci katını da alırsanız gene ağırlık azalacaktır. Yine basınç azalacaktır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı.
on ikinci sorumuza bakalım. Dünyada, dünya yirmi bir Aralık tarihinde konumdayken arkadaşlar ekvatora eşit uzaklıkta ve deniz seviyesinde bulunan iki şehrin konumu şekildeki gibi numaralandırarak verilmiş. Buna göre e, şehirlerdeki birim yüzeye e, düşen güneş ışınları ile aktarılan enerji miktarları arasındaki grafik arkadaşlar hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi birim yüzeye düşen enerji miktarı arkadaşlar bu bölge şu anda daha dik aldığı için birim yüzeye düşen enerji miktarı daha fazlayken bu bölge daha azalıyor. Yani birinci bölgenin daha az, ikinci bölgenin daha fazla olduğu bir şık bulmamız lazım. O da A şıkkında mevcut. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Peki on üçüncü soruya geçelim. Bir öğretmen öğrencilerine katı basıncının cismin yere temas eden yüzey alanına, bakın temas eden yüzey alanına bağlı olup olmadığını araştırmalarını istiyor. Güzel. Ee, araştıracağımız şey yüzey alanı. Buna göre öğrenciler kum zemin üzerinde çeşitli malzemeler kullanarak kurdukları aşağıdaki düzeneklerin hangisinde katı basıncının cismin temas eden yüzey alanına bağlı olduğunu gözlemleyebilir diye soruyor. Ee, arkadaşlar e, şimdi bizim test etmek istediğimiz şey yüzey alanıysa yüzey alanını değiştireceğiz. Ağırlık sabit kalmalı. Şimdi ben şuraya bakıyorum. Burada yüzey alanı değişmemiş, ağırlık da değişmemiş. Çiz. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar yüzey alanı sabit tutulmuş, ağırlık arttırılmış. Çiz. Ben ağırlığı araştırmıyorum. Yüzey alanını araştırıyorum. Burada ise ne var? Yüzey alanları yine sabit ama ne yapılmış? Ağırlık azaltılmış. Yine çiz. Çünkü ben ağırlığı araştırmıyorum. Araştırdığım şey yüzey alanı. Arkadaşlar bakın ağırlık sabit tutulmuş. Yüzey alanı ne yapılmış? Azaltılmış. Burada e, basıncın arttığını rahatlıkla söyleyebilirim ve şunu söyleyebilirim. E, basınç temas eden yüzey alanına bağlıdır. E, sonucunu çıkarırım. Cevap D şıkkı olmalıydı. Geçelim on dördüncü soruya. Sıvı basıncını etkileyen değişkenlerle ilgili bir deneyde e, bir öğrenci esnek ve su geçirmez bir e, maddeyle huninin geniş yüzeyini tamamen kapatıyor arkadaşlar. Daha sonra yani kısaca şu düzenekleri oluşturuyor. Bu düzenekten bir tanesinde cıva kullanıyor, bir tanesinde de etil alkol kullanıyor. Peki şunu da bana söylüyor. Diyor ki cıva e, yoğunluk olarak alkolden daha büyüktür diyor. Bunu bana veriyor. Peki e, ne diyor bize? E, kabın tabanına değecek kadar. Yani şunu alıyorsunuz, kabın tabanına değecek kadar böyle aşağı getiriyorsunuz. Bunu da öyle. Yani bunu da alıyorsunuz, kabın tabanına değecek kadar e, aşağı indiriyorsunuz. U borularında oluşabilecek su seviyeleri. Şimdi arkadaşlar bizim bildiğimiz bir ifade var. E, yoğunluk arttıkça sıvı basıncı da artar. Çünkü burada derinliği sabit tutuyoruz. Çünkü ikisini de aynı derinliğe getiriyoruz. Demek ki derinlik sabit. E, yoğunluk arttıkça basınç artacağı için en fazla su seviyesinin yükselmesi arkadaşlar cıvada olması gerekiyor. Su, e, alkolde de yükselir. Alkolde de yükselir ama cıva kadar yükselmez. Bizim aradığımız şık arkadaşlar bu olamaz. Çünkü burada seviye değişmemiş. Bu olabilir mi? Bakın burada bu yükselmiş. Bu tarafa gelmiş. Böyle bir şey olamaz. Ee, peki burada bu olur arkadaşlar. Niye olur? Çünkü bakın yükselmiş. Bu daha az yükselmiş. Onun için sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Şuna bakalım. Bakın bu hiç yükselmemiş. Böyle bir şey olamaz. Sorumuzun doğru cevabı C.
Peki on beşinci sorumuza bakalım. Sıvı basıncı derinlikle artar diye bir ifade var bizde. Buna göre e, durumlardan hangileri sıvı basıncı derinlikle artar bilgisini kullanılarak açıklanabilir? E, peki bakalım. Şimdi burada ne diyor? İçinde çeşitli sıvıların saklandığı büyük depoların dışında bulunan çelik bantların deponun alt kısmında daha sık bağlarla bağlanması bu basıncın arkadaşlar alt tarafta fazla olmasından kaynaklanıyor. Derinlik arttıkça sıvı basıncı arttığını bana gösterir bu. Peki ikiye bakalım. Üzerinde delik bulunan suyla dolu bir şişeye su seviyesinin deliğe yaklaşmasıyla delikten çıkan suyun ulaştığı e, yatay mesafenin daha azalması. Yani su böyle fışkırıyorken arkadaşlar seviye buradayken su böyle fışkırıyorken seviye buraya geldiğinde su böyle fışkıracaktır. Burada da derinlik arttıkça e, pardon derinlik azaldıkça sıvı basıncının azaldığını ben görebiliyorum. E, tam tersi de doğrudur. Derinlik arttıkça sıvı basıncı da artıyordur. Bu da var. Doğru. E, üçe bakalım. E, içi su dolu bir kabın üzerindeki hareketli kapağı e, kuvvet uyguladığında mantar tıpalarla kapatılan deliklerden tıpaların fırlaması. Yani şuna basıyorsunuz, bu tıpalar bu taraflara doğru fırlıyor. Burada arkadaşlar derinlikle ilgili bir durum yok. Buradaki olay sıvılar basıncı aynen iletir. E, aynen iletiri kanıtlar. Yani bu ifade olamaz. Bizim şeyimiz şu ve şu doğru. Onun için sorunun doğru cevabı C şıkkı olacaktı. Bir sonraki soruya bakalım. on altıncı soru. Bir öğrenci yüzey alanları birbiriyle bir, birbirinden farklı olan katı cisim kullanarak bir deney yapıyor. Ee, öğrenci cismi şekil birdeki gibi e, küçük yüzey alanını süngere değecek şekilde koyuyor. Daha sonra da ikinci şekildeki gibi koyuyor. E, ve süngerdeki çökme miktarlarını gözlemliyor. Buna bakıyor. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi öğrencinin bu deneyde sabit tuttuğu, bakın sabit tuttuğu ne demek? Hiç değiştirmediği değişkenlerden biri değildir. Bakın cismin ağırlığı burada değişmemiştir. Doğru. Sabit tutulmuş çünkü aynı cisim. Zeminin cinsi aynı tutulmuş. Doğru. Cismin yapıldığı maddenin cinsi aynı cisim olduğu için evet, ama yüzey alanı değişmiş arkadaşlar. Bakın sabit tutulan değişken nedir? Hiç değişmeyen değişkendir. Burada yüzey alanıyla oynamışız. Bakın küçük, büyük. Yani bu bağımsızdır. Bu gördüğümüz değişken bağımsız değişkendir. Onun için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. on yedinci soruya geçelim. Bir deneyde katı haldeki bir bileşik deney tüpüne konuluyor ve tüpün ağzına yanan bir kibrit şekildeki gibi yaklaştığında alevin parladığı, parladığında parlaklığında değişim olmadığı gözlemleniyor. Güzel. Bu deney tüpü şekil ikideki gibi bir süre ısıtıldıktan sonra içindeki bileşiğin kütlesinin azaldığı ve yaklaştırılan kibrit alevinin parlaklığının arttığı gözlemleniyor. Güzel. Kibrit alevinin parlaklığının artmasının ortamdaki oksijen gazının artmasından kaynaklandığını bilindiğine göre sadece bu deneyle, sadece bu deneyle ilgili e, hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şimdi e, ben şunu görüyorum burada. Bu deneyde dikkat ederseniz burada bir kimyasal reaksiyon oluyor. E, o zaman ne oluyor arkadaşlar? Bileşiğin yapısında oksijen bulunabilir. Çünkü parlama oluyor. Başta parlama olmuyor. Burada sonradan parlama oluyor. E, parlaklığın da oksijenden kaynaklandığını biliyormuşuz. E, bu demek ki arkadaşlar oksijen üretiyor. Yani bileşiğin yap- yapısında oksijen var ki üretiyor. Yoksa nasıl üretecek?
Isıtma işlemi kimyasal değişime neden olmuştur. Evet, kimyasal değişim olduğunu biz görebiliyoruz. Çünkü burada kütlenin azaldığından da bahsediyor. Bileşiğin yapısındaki atomların türü değişmiştir. Değerli arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hiçbir zaman e, atomların türü değişmez. Böyle bir şey olamaz zaten. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. on sekizinci sorumuzla devam edelim isterseniz. Şekilde bir kısmı verilen periyodik tabloda elementler metal, ametal, yarı metal ve soygaz olma durumlarına göre farklı desenlerde taranarak gösterilmiştir. Güzel. Bunları görüyorsunuz. Bakın şunlar ametaldir. Ee, bunları periyodik cetvelden biliyor olmamız gerekiyor. Şunlar yarı metal, şunlar da metal. En sondakiler de soygaz. Buna göre aşağıdakiler, e, şurası önemli. Bu periyodik tablodan seçilen bir element ve bu elementle aynı grup ve aynı periyotta yer alan komşu iki element. Üçerli e, gruplar oluşturacak. Buna göre hangisi bunu sağlamaz? Bakın yarı metal, yarı metal, metal. Bakın bu olur. Yarı metal, yarı metal, metal. Bu üçlü grubu sağladık. Peki şu olur mu? A metal, metal, metal. Bakalım. A metal, metal, metal. Olur bu. Bu da olur. Burada sıkıntı yok. C bakalım. Yarı metal, yarı metal, A metal. Bakalım arkadaşlar. Yarı metal, yarı metal, A metal. Olur. Bu da olur. D'ye bakalım. Arkadaşlar zaten D çok bariz bir şekilde ben buradayım diyor. Soygaz, soygaz, metal. Böyle bir şey yok zaten. Soygaz, soygazların metal yani soygazların metallere komşu olma durumu söz konusu değil arkadaşlar. Onun için sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Peki on dokuzuncu soruya bir bakalım isterseniz. Bir L maddesine uygulanan işlemler ve işlemlerin sonuçları şu şekilde ifade ediliyor. Yüksek sıcaklıkta kuru ve havasız olan bir fırına L maddesi konuluyor. Burada görüyorsunuz. Bu bölüme oksijen gönderilerek L maddesindeki oksijenle tepkimeye girmesi sağlanıyor. Kimyasal bir tepkime var. Tepkime sonucunda oluşan su H iki O ve e, su tutucu bölüme tarafından tutuluyor. Yani su burada tutuluyor. E, tepkime sonucunda oluşan karbondioksit de karbondioksit tutucu bölümde. Yani burada tutuluyor. Yani bu oksijenle yakıldığında karbondioksit ve su oluşmuş. Benim gördüğüm o. E, buna göre diyor L maddesi ile ilgili hangisi yanlıştır? L maddesi sadece fiziksel değişime uğramıştır. Hayda, A şıkkı. Direkt ortaya çıktı zaten. Çünkü bu kimyasal bir değişimdir. E, B'ye bakalım. L maddesi hidrojen atomu içerir. Arkadaşlar e, ürünlerde hidrojen atomu varsa girenlerde hidrojen atomu olmak zorunda. Çünkü e, aynı atomlardan oluşuyor. Giren de ürün de aynı atomlardan oluşmak zorunda. Yani bu doğru bir ifadedir. L maddesi karbon atomu içerir. Evet, karbon ürünlerde varsa girenlerde de olmak zorunda. Doğru. L maddesi bir bileşiktir. Yani bunlar ortaya çıktığına göre bir bileşiktir arkadaşlar. Görüntü onu gösteriyor. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. yirminci soruya bakalım. Bir bitkinin e, kaynayan e, sudan bekletilmesiyle hazırlanan mavi renkli sıvı maddenin asit veya baz olma durumu tespit etmede kullanılabiliyor. Lahana suyu gelsin aklınıza. Zaten ama buradaki şey de deney de o. Oda sıcaklığında bu mavi sıvıda özdeş kaplarla eşit miktarda konulduktan sonra kaplardan birine limon damlatıyoruz arkadaşlar. Bu bir kap, bu da bir kap. Buna ne damlatıyoruz? Limon.
Buna ne damlatıyormuşuz? Diğerine de sabun damlatıyormuşuz. Ee, şimdi limon damlatılanın rengi neye dönüşüyormuş? Pembe. Sabun damlatılanın rengi ise dikkat edin neye dönüyormuş? Yeşile. Yani bu bana şunu söylüyor. Diyor ki arkadaş ben asitte hangi rengi alıyorum? Pembe rengi alıyorum. Bazda da ben yeşil rengi alıyorum diyor. Tamam, elimde bu bilgiler var. Buna göre pH değerleri verilen bu maddeler ve e, maddeler bu mavi sıvıya eklendiğinde maddede oluşan renk değişimi hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi pH değeri bir. Arkadaşlar bir nedir? Asittir. Asit hangi rengi almalıydı? Pembe. Yeşil demiş. Yanlış. dört ne? dört asit arkadaşlar. Hangi rengi almış? Pembe. Oo, çok güzel. Cevap B şıkkı. altıncı e, pH'imiz altı ise arkadaşlar bu da e, gene asittir. Asit olduğu zaman yeşil olamaz. Pembe olmalıydı. Bu da sekiz arkadaşlar. sekiz olduğunda ne? Baz. Bazda da pembe renk almaz. Hangisi olmalıydı? Yeşil olmalıydı. Onun için sorumuzun doğru cevabı nedir? B şıkkı olması gerekiyor. Evet, bütün soruların çözümünü yaptık. Ee, sizin için hayırlısını diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.